Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte oynadığım yine en iyi oyunlardan biri olan Scary Teacher'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. En son sizlerle hangisini yapmıştık? Yarasayı yapmıştık aynen. Yarasa e, yok, yarasayı yapmış mıydı? Yarasayı yapamamıştık daha doğrusu. Ya da trambolini mi yapmıştık? Tam hatırlayamadım ama en son sizlerle bir tane bölümü yapmıştık. Ondan sonra ben sadece bir bölüm geçtim ya da iki bölüm geçtim. Hatırlamıyorum. Bayağı oynuyorum. Her gün e, yani Brawl Stars'tan sonra en çok oynadığım oyun Scary Teacher. Fakat e, şu enerjim o kadar çabuk bitiyor ki bir de ben sınırsız enerji almıyorum. Böyle zevki olmuyor. Sadece bazen video izleyerek alıyorum ama o da bitiyor. O yüzden sadece iki bölüm geçebildim. Aynen en son sizle çektiğimizden sonra. En son da bir iki ay önce falan çekmiştim. İki ay oldu sanırım. Ee, Scary Teacher daha sık gelmesi için bu videoda zaten güzel bir like bakıyorum. En son attığım Scary Teacher kırk beş like geçmiş. Hatta elli like olmuştu galiba. Aynen, teşekkür ederim. Bu da şöyle bir kırk beş elli like geçerse sevinirim. Ya yarın Brawl Talk geliyor, cidden çok heyecanlıyım. Siz heyecanlısınız, yorumlarını bekliyorum. Tabii heyecanlısınız Brawl Stars oynuyorsanız. Ay çok hızlı konuştum. Otomatiğe bağladım. Evet, burada arkadaşlar. Ama ben dünyanın en iyi kayakçısıyım diyor. Oo, havada uçuyor. Neler yapıyorsun kızın öğretmen? Ben bunu arkadaşlar birkaç kere yapmaya çalıştım ama olmadı. Dediğim gibi iki tane bölüm geçtim. Her gün saatlerce oynuyorum. En güzel oyunlardan bir Scary Teacher gerçekten. E, ve yarın Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Brawl Talk geliyor. Yes be. E. Şimdi arkadaşlar bu bölümümüzde e, amacımız şu. Kızgın öğretmeni yani Miss T'mizi mum yapacağız. Ya, hala hastalığım tabii geçmedi. Minik bir grip oldum arkadaşlar. Böyle burnumu çok çekesi geliyor. Kusura bakmayın. Arada videoda da çekebilirim. Ses gelirse e, affola. Aha. Nereden gördün ya? Aa tamam. Uh, kaçtı. Dediğim gibi burnumda bir sıkıntı var. Hem tıkalı. Aha yukarı geliyor. Ben de aşağı ineceğim. Ya biz sen mi akıllısın kızgın öğretmen? Aha burada lan. Oğlum üste çıkmıyor muydu bu? Üste çıkıyordu bu, trollendim ya. Ya kızgın öğretmen öyle atar yaparsan öyle olur. Abi he, bu bölümümüzde amacımız kızgın öğretmeni mumya yapacağız arkadaşlar. Yani Kaykay'ı çok iyi biliyormuş. Kaykay dünya şampiyonlarına mı ne katılacakmış? Kaykay binerken ona yine güzel bir sürpriz yapacağız. Ay reklamlar reklamlar. Ee, tam böyle kaykayı koyacağız. Ondan sonra oraya bir iki tane kumaş koyacağız böyle. Beyaz özellikle koyacağız. Yani beyaz koyacağız. Ve aynı zamanda yağ koyacağız. Zeytinyağı gibi bir şey koyacağız. Kaykaya giderken yağ takılacak. Ondan sonra oradan şeye, o kumaşa takılacak. Böyle dönecek kumaş onun üstünde. Yere düşecek, mumya olacak ve yerde böyle, yani nereden biliyorsun diyeceksin, sese gelden izledim. Ama ben yapamadım da. Ve ama e, onda bu, bu bölümden önce yaptığım iki bölümü hiç kimseden izlemedim. Kendi mantığımla yaptım ama bunu izlemiştim. Çünkü Sese Genç çoğu videosunu izlediğim için buna da denk gelmiştim. Bakın diyor ki
I can't resist you. <sighs> Okay.
evet ben bunu çok iyi yaparım diyor.
Go.
<laughs>
I'm a natural at this.
Ben bunda profesyonelim diyor. Bu işte diyor. Kay kay kaymada yani. De, söylediğim gibi hala biraz gribim. Arada burnumu çekebilirim. Kusura bakmayın. Geçmiş olsun, alırım yorumlara. Şöyle şuradan çıktık. Ya görme artık ya. Heh, tamam. Atlattık. Önce mutfağa gitmemiz lazım arkadaşlar. Oradan kumaşları buluyorduk sanırım. Hangi dolaptayım bilmiyorum. Ee, ama bunu size geldi görmedim. Bunu hepsini görmeyeyim diye atlatmıştım. Bunu nerede göreceksiniz? Birkaç kere denedim ben bu video çekmeden önce. üç dört kere dört beş kere denedim. Ee, kumaşlar mutfaktaydı sanırım. Hangi dolaptaydı? Dolapların içindeydi. Bu dolapta mıydı? Yok. Üstte hep baktım. Abi ne uğraştım bunun için biliyor musunuz arkadaşlar? Kumaşları ben hep üstlerde aradım. Sonra bir geldim buradaydı ama neredeydi ya? Mutfaktaydı eminim. Heh, biri burada. Beyaz olan burada, bir de mavi vardı arkadaşlar. Alır mısın artık şunu? Aa, niye almıyor? İyice üstüne mi getirmem lazım? Getiriyorum. Heh. Al bunu, tamam. Ee, bir de şurada mavi var ama onu almaya pek gerek var mı bilmiyorum. Yapamadığım için daha. Hepsini izlemedim benim gibi. Atlıyordum biraz hepsini bilmeyeyim diye. Mavi almama gerek var mı acaba? Neyse alalım. Burayı bir kapattım. Ee, ya da dur, burayı kapatmayayım. O nerede şu an? Dışarı yok. <gasps> İçerideymiş. Dışarıda gibi gözüktü bana. Buraya geliyor. Mutfağa geliyor. Kaç. Kapıyı kapat. Yok, mutfağa gelmiyor. Mutfağa mı geliyor? Buraya mı geliyor oğlum? Nereye geliyor? Mutfağa gidiyor galiba. Aynen mutfağa gidiyor. Ama bir şey gördü. <gasps> Kapıyı açık bıraktık. Aha. Şimdi yönünü değiştirdi. Nereye geliyor? Nereye geliyor? Evet arkadaşlar. Şu an Misty bu, bu katın odalarında. Ve bizim de hemen şuradan bodruma iniş yapmamız lazım. Allah Allah. İner misin? Hı. Yok, bu bodrumda değildi. Bir dakika, yanlış yere indik galiba arkadaşlar. Yok yok, bir dakika, yanlış yere indik ya sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an dışarı geldim ve dışarıdaki depodaydı büyük ihtimal ya, aynen oradaydı. Ya da orada mıydı bilmiyorum. Herhangi bir depodadır ya. Nerede olacak? Onu izlemedim ya, nerede olduğunu bilmiyorum. Bu buradadır. Aha bu. Yok, bu benzin. Bu mu? Değil ya, bu benzin. Yangın işareti var. Benzin bu. Bizim alacağımız yağ, oil, zeytinyağı. Burada bir yerde olması lazım. Kutunun arkasında. Çök. Yok, burada da yok. Allah Allah. Nerede o zaman? Üst katlara bakalım bir isterseniz. Orada bir yerde olması lazım değil miydi ya? Ben niye öyle hatırlıyorum? Lan oğlum. Niye böyle oyunun biraz şeyleri bazen kontrolleri insanı bıktırıyor. Aa.
Çıkar mısın şuradan? Heh. Bu arada biliyorsunuz soru cevap yapacaktık arkadaşlar. Onun da sorularını bayağı yazdınız. Yakında gelecek ama bu aralar Brawl Talk falan gelecek bildiğiniz üzere. Bu yüzden biraz aksayabilir soru cevap. Bir hafta sonra falan büyük ihtimal gelir. Ama soru cevap da gelecek yani. O soruları size sordururum. E, toplulukta da yazdığım gibi topluluğa bakanlar bilir. on bin abone özel şarkısı biraz aksayacak. Çünkü biliyorsunuz online derse başladı. Tam da biz klibi falan bitirmemiştik. Bu yüzden e, yalnız yukarı katta ben baktım hiçbirinde yok. Ana aşağıdaki merdivenlere dayanan kilerde mi? Yok orada değil. Aşağıda Misty yukarı çıkıyor. Niye yukarı çıkıyor? Ne işin var? Acaba aşağıdakiler de olabilir. Bir aşağıdaki kilere bakalım arkadaşlar. O zaman o oradan geliyorsa biz buradan çıkalım aynen. Scary Teacher kızgın öğretmenim en güzel oynayan adam. Scary Teacher efsane gerçekten efsane efsane. Gerçekten. Eh. Ay tam önünü önüne açtı kapıyı. En efsane. O. Oh tamam. O banyoya gitti.
I'm really beautiful.
Ben gerçekten çok güzelim diyor. Evet Misty. Sen bizim güzel kızgın öğretmenimizsin. Eyvah çıktı. Nerede? <gasps> Hemen karşı karşıya şu an Misty ile arkadaşlar. Allah geliyor. O zaman yine ben bir yön değiştireceğim. Misty ile aynı yönden gitmemem lazım. Bu sefer de şuradan çıkarsak. Ay, yine tam karşımda. Kızgın öğretmen. Kaç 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 geliyor işte, arkana bakma. Sakın dönme, çıktım. Allah Allah ne verdiyse koşuyorum. Allah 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 dedi genç Osman. Bak yine düştü bizim peşimize kızgın öğretmen. Yine sese geldiler. Biri kızgın öğretmen şarkımızı görmedi. Arkasından olanım taktik. En efsane oyunlardan biri olduğu için çok da oynuyorum her gün. Bu yüzden taktiklerimi biliyorum. Son umudumuz buradaki kiler. Burada da yoksa artık nerede olacak bilmiyorum. Büyük ihtimal buradadır. İlk biz buraya girdik yok diye çıktık değil mi? Aynen. Büyük ihtimal burada. Yok bir dakika. Burası nereye çıkıyordu? Kapıya. Burada değildir. Ve burada da mı yok? Dolapların içine bakayım. Bir dakika hatırladım size geldi. Şu kutuların üstünde değil miydi? Ha, ha gördüm gördüm gördüm. Oy zeytinyağı. Zeytinyağını da bulduk. Tamam eksik bir şey kaldı mı? Kaykay. Kaykay kaldı. Kaykay neredeydi ki? O hala üstte. Tamam çıkabiliriz. Kaykay neredeydi? Hiçbir fikrim yok. Üstte, üst katta mıydı? Bir dakika benim kaç altınım var? Bir dakika bir bakayım. yüz yetmiş kaykay alabiliyorum. Alalım arkadaşlar çünkü bulacağız mı bilmiyorum yani. Belki bulamayabiliriz. Bir kereliğini aldım. Aslında almayı pek sevmem ama videodayız bitirelim diye. Nasıl yapıyorduk şimdi? Onu nereye koyuyorduk? Bir dakika hepsini yapacağız inşallah. Ama o aşağı iniyor ya. Allah'ım aşağı inme. Arkadaşlar Misty Buralarda bir yere geldi. Nereye geldi? Ben hemen çıkayım şuradan. Tamam tamam tamam. Kaykayı şuraya bir yere koyuyorduk. Heh, tamam. Koydum. Ee, şunu bir alayım da takılmayayım buna sakın. Abi ya takılacağım ona, dur. Dışarı çıkalım. Yağı da şöyle döküyoruz. Tamam. Bunu Bunu ne yapıyoruz? Hadi ya gelecek. <gasps> Aha. Ah. Bir dakika sıkıştım, hayır. E, ne oldu, takıldı.
Will punish you, you little rascal.
Allah'tan takıldı, yoksa yakalayacaktı arkadaşlar. Allah'tan takıldı be. Hadi dene bakalım arkadaşlar. Yaptık mı bilmiyorum. Run before mister Cats. Evet yaptık galiba. Bu yazı yapınca çıkıyor çünkü bildiğiniz üzere. Mavi ihtiyacımız yok muydu bilmiyorum ama herhalde yokmuş. Atalım şimdi. Aha.
Oh, you know I can't resist you. <sighs> Okay, here we go.
Hadi bakalım diyor. Bu işte ustayım diyor.
What?
Aha yağ takıldı. <laughs> Mumya oldu kızgın öğretmenimiz. Aha bizimkiler dans yapıyor.
Stupid brats.
Ee, kızgın öğretmenimiz. <laughs> Zıpla böyle böyle.
You'll all
<laughs> Zıplayamıyor ki. Mumya olmuş.
pay.
Sizi yakalayacağım diyor. Tırıt tıt tıt tıt. Geçtik. Hemen bir ekran fotoğrafı. Kızgın öğretmenimize ekran fotoğrafı almayacağız mı yani? Arkadaşlar bu bölümü de geçiyoruz. Çok güzel oldu cidden. Kızgın öğretmen mumya oldu. <laughs> Çok iyiydi gerçekten. Arkadaşlar bu, bu benim gülüşüme bazıları yapay gülüş diyor. Hayır, benim gülüşüm biraz böyle kahkaha atarak, yani yapay değil. <laughs> Ya cidden, cidden çok komik oldu. Böyle zıplıyor. Beyaz mumya oldu. <laughs> Ee, gerçekten ee, gerçekten arkadaşlar çok güzel oldu ve yavaş yavaş gidiyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Kızgın öğretmen mumya yaptık ve bizimkiler orada dans ediyor. Çok eğlenceli bir oyun. E, çok güzel eğlenceli bir bölüm oldu cidden. Dünyada oynadığım en iyi oyunlardan birisi. Scary Teacher. Gerçekten e, kendinize bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.